Oy! Oy! Merhaba arkadaşlar, FOREVERGAmers'a hoş geldiniz. Ben Muhammet ve bugün yepyeni bir korku oyunu karşınızdayım. Bugün arkadaşlar kimin yaptığını bilmediğim bir oyun oynuyoruz. Çünkü bu oyun arkadaşlar Silent Hill'in bilgisayar versiyonu. Evet, yanlış duymadınız, Silent Hill'in bilgisayar versiyonu. Ve korkuyorum, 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 çok korkuyorum, evet. Bu oyunu gördüm. Tamam dedim, benim bunu oynamam lazım abi. Silent Hill. Zaten Silent Hill'i hepimiz biliyoruz. Korkunç bir oyun. Bunun bilgisayar versiyonundayız. Bedava bir oyun. Hadi bakalım. Pek bir şey söylememe gerek yok. Tek diyeceğim şey arkadaşlar, daha fazla korku oyunu istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. <coughs> Boğazım şimdiden gitti. Şimdiden boğazım gitti. <coughs> Çok bağıracağız bu videoda, çok. Hadi bakalım başladık. FPS biraz düşük, bundan dolayı özür dilerim, nedeni bilmiyorum. Ama böyle oynarız, sıkıntı yapmayın. Sizin için sıkıntı yok. Bir şey fark etmez. Ya bir blurlu yalnız ha. Selam. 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 Ne yazıyor burada? Watch out. The gap in the door. Hadi açalım. Kapı açılmıyor mu? Açılmıyor. Hadi gelelim. Arkanıza bakmanızı tek tavsiye etmiyorum korku oyunlarını. Gençler. Gençler, o adam ne orada? Ses, ağlama sesi geliyor. O ne lan? İlla oraya mı girmemiz lazım bizim? Abi ses yaklaşıyor. İstemiyorum. Lan bir şey ettiriyor beni. Biliyorum. Ha, kilitliymiş. Oh, çok mutlu oldum. Acayip mutlu oldum şu anda. Abi kilitliymiş. Ha, çok sevindim. Geri döneceğiz o zaman. Bir şeyler görmüştüm ben Silent Hill'in bir PlayStation versiyonunda da. Hatırlamıyorum. Nereye gideceğiz abi? Saat kaç? Saat gece yarısına geliyor. Peki ben ne yapacağım abi? Burada ışık açıktı. Buradaki ışık açıktı. Sen ne yaptın Silent'cığım? Sen niye ışığı kapattın? Sen niye bunu yapıyorsun? Beni geriyorsun abi. Ha? Kapılar niye kapalı abi? Ben ne yapacağım? Ne yapıyorsun Silent?
Lan bir kapıyı aç artık ya. Korkak mısın nesin? Adamsan bir tane kapıyı açarsın lan. Aç lan bir tane kapı. Açsana lan. Açmazsın tabi. Sen nesin, sen cover'sın. Sen bir korkaksın. Ha. Işıkları açarsan sevinirim. O kadar da değil. Işıkları açık tutalım. Oğlum ben ne bok yiyeceğim, her yer kapalı lan. Yürüme sesi geliyor. Allahu Ekber, Sübhaneke Allah. Silent'cığım. Neden bunu yapıyorsun? Tüylerim diken diken oldu şu anda, yaklaşıyor. Sıkıştırdı beni gençler. Gençler sıkıştık gençler. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah ne verdiyse giriyorum gençler. Allah ne verdiyse giriyorum. Korkuyorum ölüyorum burada. Sübhaneke Allah'ım biliyorum. Sübhaneke. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ya adam olacaksın böyle. Korkak kaçarsın zaten. Sen kimsin lan? Uçuyor havada, Süpermen misin oğlum sen? Tüylerim diken diken oldu. Kapı kesin açacak bu. Oğlum açılmıyor, beni buraya kilitledi bu. Ha karanlık, çok karanlık içerisi. Ne bok yiyeceğiz lan biz? Oy! Ay! Ah, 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 ah. Boynumu kırdı. Ah! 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 Uuu, kırdı boynumu. Oo, hadi ben de kırıyorum. Şu an beni yiyor. Evet, şu an beni yiyor. Duyuyor musun o sesi? Ağzını şapırdatma. Benim ağzını şapırdatanlara karşı nefret ediyorum lütfen. Sağ ol. Neyse arkadaşlar. <laughs> Silent Hill'in bilgisayar versiyonu buydu. Bir tane daha oyun oynayacağız. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar Wick. Bunu Mervan oynadığını gördüm ve güzel bir oyuna girmeye geldi. Oynayabiliriz bunu. Bunu oynayacağız bu sefer de. Umarım çok korkunç bir oyun değildir. Mervan bana birazcık korkunç oldu. Slenderman havası varmış oyunda. Deneyeceğiz. Umarım güzel bir şekilde korkmadan oynarız. Ben bir kere girip deneme yapmıştım küçük bir şey. Ama <laughs> bunu Wick'in konusunu anlatıyorum arkadaşlar. Wick diye bir oyun varmış, tamam mı? Bu Wick'te de insan arkadaşlar, gençler bir arkadaşının gözünü bağlıyorlar ve onu bir ormana götürüyorlar. O ormanda da bir tane çocuk varmış. Ailesi, yani evi yanmış galiba ve ailesi yanmış ama çocuk bir daha bulunamamış. Çocuğun bedeni bulunamamış ve ailesinin bedeni bulunabilmiş sadece. Çocuktan bir daha haber alamamış ve çocuk da bu insanları, bu çocukları, ormandaki çocukları avladıklarını zannediyorlar. Ve avladıkları kişiler de arkalarında bir tane mum bıraktıklarını söyleniyor burada. Hikaye buymuş. Böyle bir hikaye var. Umarım biz o mumu arkamızda bırakmayız. Biz o mumları toplayacağız. Ve bu oyunu bitireceğiz inşallah. Gece saat sabah 6'ya kadar devamımız gerekiyor. Bizi gece yarısı bırakıyorlar. Skipleyelim gençler. Ben hikayeyi anlattım size. Hikayesini duymanı, tekrar duymanıza gerek yok. Umarım Güzel bir şeyler geçiririz. Mumları alıyoruz yerden. Mesela mum ben aldım şimdi. Alır mısın lütfen? Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Yaylalar yaylalar. Yaylalar yaylalar. Don't think, run. Düşünme. Koş. Yaylalar yaylalar. Yaylalar yaylalar. Şurada ışık var. Neredesin sen Wick? Wick. Neredesin? Wick şu an tam korku oyunu modundayım. Hayatta korkmam senden, haberin olsun. Beni korkutmaya çalışma bile bence. Ya korkmam, boşuna korkutmaya çalışırsın Wick. Hayatta korkutamazsın beni şu anda Wick. Wick. İnşallah korkutmaya gelmiyorsundur beni. Ne var abi burada? Aa, gölgeden korktum lan. Wick'cim. Kendi ayak sesim bu abi. Lan ışığımı istiyorum ben. Hah, ışığı F ile yakıyormuşuz. Tamam, öğrendim. Hadi gençler. Biz bu Wick'i alacağız. Wick kim abi? Wick dediğin kim abi? Wick dediğin nedir ki gülüm? Biz Silent Hill'e öldük lan, sana mı öldük? Allahu Ekber. Sübhaneke Allah'ım evlendik. Allah, korktum. Çok korktum. Evet, Wick beni korkutabiliyormuş. Wick beni korkutabiliyormuş. Evet. Wick yapma bir daha lütfen. Adam ol Wick. Şurada bir şey var lan. Oraya gitmeyeceğim. Ya yapma şu sesleri ya. Şu sesleri yapma abi ya. Ver bana şunu. Burası neresi lan? Ben girmem. De niye direkt bana şey vermiyor abi? Mumu yakmıyor. Mumu nasıl yakacağım direkt? Yani kibritimi harcıyorum boşuna. <gasps> Korkma oğlum, niye korkuyorsun? Ben senden fazla korkuyorum şu anda, sus. Garip garip nefes alıyorsun. Arkamızda, bence gidelim. Bu tarafa doğru gelemez o. Bizden hızlı olamaz o. Değil mi? Olamaz, olamaz. Olamaz değil mi? Olamaz değil mi? Olmasın zaten. Olmasın. Oğlum çocuk nasıl böyle sesler çıkarıyor? Ha? Salak lan bu adam. Niye bu oyunu oynuyoruz biz abi? Senin arkadaşların seni satmış. Seni öldürmeye çalışıyorlarmış. Nasıl öldüreceklerini bilmiyorlarmış. Arkamda. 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 Gider misin Wick? Fısıldama. Lütfen. Lütfen. Bokunu yiyeyim, yapma abi. Bokunu yiyeyim. Korkuyorum artık senden. Özür dilerim. Aa, saat mi geçti?
Ben arkama bakmayacağım abi. Bakacağım ya da. Korkmuyorum lan senden. Senden korkan senin gibi olsun. Şerefsizlik. Şuraya gitmemiz lazım. Şuraya gitmemiz lazım. Bizim muma ihtiyacımız var. Ölüyoruz yoksa. Işığa ihtiyacımız var gençler. Işığımız bitti. Koş abi. Hadi kibritle dayanacağız. Aa! Hayır ya. Hayır ya. Of. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu video yüksek bir beğeni, yani yüksek bir like alırsa bu Wick'e devam etmeyi düşünüyorum. Eğer beğenirseniz Wick'e devam edeceğim. Beğenmezseniz devam etmem yani <laughs> bu kadar basit. Daha uzun yapacağım. Şimdi bir el attık. Eğer sizin yani şimdi bir kere ölene kadar oynadık. Eğer dediğim gibi beğenirseniz daha uzun süre oynamayı düşünüyorum. Bayağı zevkli bir oyun olabileceğini düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kesinlikle ama kesinlikle kanalıma hala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Allah!
Oo, mermi bitti.
Sakin ol, sakin ol.
Mermi bitti Enes. Tabanca at bana.
Sakin ol, sakin ol.
Tabanca at bana.
Allah!
<laughs> Allah ekber. Allah ekber.
Neden ki?
Niye öyle bu?